Büyük. Harika.
O yüzden sizler için keyifli, kolay bir dalış olacak. Aşağıda bir otuz metrekarelik bayrağımız açacağız. Bu bayrağı daha sonra sökeceğiz. Yukarıda da aynı şekilde açık. Herkes olabiliyor mu yoksa yanında birer refakatçi zaten inecek, tutabilir. Değil mi? Şimdi ekibi üç üç olacağız. üç tane eğitmen var bugün burada. Ee, bu üç eğitmen arkadaşımız daha sonra döneceğiz. Zaten burada da dönüşte zaten giderken göreceksiniz. Bayrağımız burada sabitlenmiş şekilde. Sağ tarafta kumluk alanda otururken burada sırayla alacağım arkadaşları.
İçindeki su değil mi?
Evet, burnunuza vurduğumuzda mutlaka kulak işitiyoruz. Burnumuzu kapatıp ıkılıyoruz, kulağımıza basınç veriyoruz. Bu önemli. Bu çok önemli. Olan malzemeyi vereceğiz ve bu malzemelerle beraber suyun altında daha da konforlu, rahat bir şekilde hareket etmiş olacaksınız arkadaşlar.
Ben bir yere geldim ya arkadaşlar.
Yok, engellerinden hocam.
Engelli. O götürdü, dönüşte şey yapar dedi.
Yok, benimkini ayırmışlar.
Hangisini versin?
Büyük. Harika.
Nasıl abi? Var mı? Yani ben alacağım zaten. Dikkatli olsun. Sağ olun.
Gelsene burada eğitmen yok. Çıksın. Şu an.
Maskeni çıkar. Maskeni çıkar abi. Bravo. Tebrikler. Bravo. Evet. Bak, bak. Süper. Maskeni de çıkartalım. Evet. Yok, yanda bulunabilir. Eğitim.
Tamam. Randevu alalım önceden.
Eldiven.
Nasıldı? Nasıldı?
Süper abi, süper. Abi nerede
Nasıl
Ne var bakayım?
Güzel.
Aha, aha balım. Balina çıktı.
Oğlum. Ba- <laughs> Babam.
Balina.
<laughs>
Gel misin? Gel hadi.
Yok yok yok. Ben gireceğim şimdi.
Hadi gel.
Al.
Maske çıkar.
Baba.
Maske çıkar.
Gel hadi gel.
Geleyim mi?
Gel gel.
Evet, evet. Bak kamerayı çıkacak.
Çık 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 çık. Kadraja girme. Çık çık çık.
Nasıl diğer, diğer yere göre?
Güzel. Aynen.
Hadi köşeye geç hadi. Hadi bırak orayı köşeye geç. Koş.
Dur öyle. Evet, tamam, çok güzel.
Abi
Bugün dezavantajlı gruplarla beraber hareket kısıtlığı olan bireylerimizin suda özgürce hareket etmeleri ve bağımsız bir şekilde suyun üstünde kalabilmelerini hep beraber gördük. Bu insanlar zaten normalde fizik tedavi görme ihtiyacı doğan kişiler. Düzenli olarak fizik tedaviye gidemedikleri için e, fizyoterapistlerin devamlı yüzme etkinliği, deniz etkinliği önerisiyle bu insanlar e, dalışa yönelmek istediler. Bu doğrultuda Mersin Dalış Merkezi e, kapılarını açtı sağ olsunlar. Bu insanlara e, öncesinde eğitim, düzenli olarak bir eğitim, sonrasında da e, denize açılma imkanı buldu bireyler.
Bugünün ayrı bir önemi vardı bizim için. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı su altında otuz metrekarelik bayrakla on engelli arkadaşımızla beraber coşkuyla kutladık. Bu bizim için daha önemli ve daha da anlamlı oldu. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e ve Engeller ve Sağlık Daire Başkanlığı Hülya Atilla Başkanımıza da verdiği katkıdan dolayı ve bugün önemseyip de engelli arkadaşlarımıza da böyle bir gün tanıdığı için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ee, bu engelli arkadaşlarımıza kimse engel olmazsa gerçekten birçok şeyleri aşıyoruz hep beraber.
E, güzel bir dalış oldu. E, hava harika, deniz çok güzel. Denizaltı zaten e, bambaşka bir dünya. E, burada e, Mersin'deki bütün engelleri buraya dalışa bekliyoruz. E, su altı dokusu, e, su altı doğası e, görülmesi gereken bir, e, engellilerin de görmesi gereken bir yer. Çünkü engeller suyun altında özgürce hareket edebiliyor. Refakatçi eşliğinde ve e, yer çekimi olmadığı için çok özgürce ayaklarını, kollarını çok rahat hareket ettirebiliyorlar. Kendi özgürlüklerini orada gösterebiliyorlar. Ee, onun için bütün Mersin'deki engellerimizi e, buraya dalışa bekliyoruz. E, çok güzel bir etkinlik oldu. E, çok başarılı bir etkinlik oldu.
Biz engelli bireyler için deniz özgürlük. Kendim de milli yelken sporcusuyum. Denizi seviyorum. Tüm engelli dostlarımızı kendi özgürlüklerini hissetmeleri için bu tür aktivitelerin içerisinde olmalarını tavsiye ediyorum. Muhakkak aramızda olsunlar. Çok güzel bir duygu. Su altındaki canlıları görüyoruz. Su altındaki yaşamın, o coğrafi yapının nasıl bir insana verdiği keyfi biraz önce yaşadık. Çok güzel bir mağaraya girdik. Orada çok çeşitli farklı balıkları ve onların türevlerini gördük. Mutlu olduk. Yanlarına kadar yaklaşabildik, sokulduk. Su çok güzel bir şey. Yani her zaman diyorum abayat. Sudan uzaklaşmayalım. Şehrimizin en güzel, en güzel yerlerine sahip olan sahil şeritlerine sahibiz. Engelsiz bir yaşam için el ele diyorum.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş geldiniz. İyiyim. Sizleri sormak, sizler nasılsınız? Sağ olun. Böyle alacağım sizleri. Buyurun efendim. Hoş geldiniz efendim. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik versin. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Buyurun. Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba. Nasılsın? İyiyim, sen nasılsın?
Hoş geldin tekrar. Çıkalım mı? Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Merhabalar. Sağlığımız var bizim, değil mi? Merhabalar. Bakalım, bakalım.
Olurum yine senin olurum. Derim gözü kara derim, yakarım Roma'yı da yakarım. Ben bulurum seni yine bulurum. Olurum yine senin olurum. Derim gözü kara derim, yakarım Roma'yı da yakarım. Ben bulurum seni yine bulurum. Olurum yine senin olurum. Bas bas paraları Leyla'ya, bir daha geleceğiz dünyaya. Bas bas paraları Leyla'ya, bir daha geleceğiz dünyaya. Bas bas paraları Leyla'ya.
Bahçada mış mış sararıp yere düşmüş, sevdiğim komşu kızı aklıma düşmüş. Bahçada mış mış sararıp yere düşmüş, sevdiğim komşu kızı aklıma düşmüş. Etrafı gezer delilo leylo hayranı, elinde bir deste gül, delilo leylo kurbanı. Kendisi günden güzel, delilo leylo hayranı. Ah le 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 le, ah le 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 kurbanı. Ah le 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 le, ah le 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 hayranı, delilo leylo kurbanı.
Daha önceden fok balıkların yaşandığı söyleniyor. Şu anda geçmiş olduğumuz yer Şahin Kayalıkları'dır arkadaşlar. Yükseklik kırk beş metre, derinlik otuz beş metredir.
Evet, evet, evet.
Ben olsa size de yüzme fırsatı tanıdım ama maalesef. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım.
Engelli Dairesi'nin vermiş olduğu hizmetten dolayı çok memnunuz ve öğretmenlerimizin de ilgi ve alakasında çok çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel etkinliği, bu güzel programı bize hazırlayan Sayın e, Belediye Başkanımız Vahap Çeser'e de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Çok çok güzel bir etkinlik. Bayramı böylesine neşe içerisinde, böylesine ince bir teferruatla kutlamış, kutlamış olmamız çok güzel bir şey. Halkın bu kadar, halkını bu kadar seven bir başkana sahip olduğumuz için ben gurur duyuyorum Sayın Vahap Seçer'le. Bu arada İzmir'den misafirlerim vardı. Onları da davet ettiler. Hep beraber geldik. Onlar için de bir e, değişiklik oldu. Ve çok güzel, çok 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 mutlu oldum. E, davetli olan arkadaşlarımız da öylesine. Aa, ama Vahap Seçer'in e, çalışmış olduğu bu grubun çok saygın, çok sevgi dolu ve çok ince teferruata kadar e, düşünmüş olmaları beni çok mutlu etti.